Herkese merhaba arkadaşlar. Prison Escape Escape'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Hapishaneden kaçıyoruz. Bakalım. Yataktan mektubu oku. Yatak ha, burada yatak. Okuyalım. Hapishanenin altında terk edilmiş bir metro tünel var. Kaçmak için tek yapman gereken onu kazmak. Neyle kazıyoruz? Yerdeki halıyı topla, tamam. Toplamak için basılı tutmamız lazım. Bunu yok et. Sandalyeyi al. Sandalye aldım. Bunun anasını sikim, herkes izliyor. Aha, kırdık. Bunu da kırdık. Güzel. Sandalyeye geri koy. Raftaki bardaktan kaşığı al. Kaşıkla mı kazacağız anasını sikeyim ya? Saçmalık. Böyle bir şey olur mu anasını sikeyim? Eşyaları topluyoruz. Aha, sanki eşyaları topluyoruz, ondan sonra satıyoruz. Bence de öyle ama bilmiyorum. Kaz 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 bir elbise. Bu ne? Kantin. Sabun bulduk anasını sikeyim. Onda güzelce bir otuz bir çekek var ya. Boş kutu bulduk. Başka neler bulabiliriz? Burada ne? Lastik gördük. Tamam, sadece beş tane ürün alabiliyoruz. Çünkü çantada sadece o kadar yer var. Artık yer yok. Hala tamam. Hala açalım. Aa, burada. Buraya koy, eşyaları buraya koymamız lazım. Aleti yatağı altına sakla. Tamam, sakladık. Toprakları tuvalete mi atacağız? Anasını sikeyim, böyle olmaz ki. Tamam, attık. Gardiyan çağırmak iç- için hücre kapısını çalın. Oğlum, gardiyanı niye çağırıyorsun ki? Ulan ananı sikeyim, ben para zannetmiştim. Ulan tu- tuvalet kaydıyla mı şey yap takas, takas yapacağız? Ulan olmaz anasını sikeyim, satmam, hadi siktir lan ya. on dokuz tane tuvalet kağıdı, yapacak bir şey yok, mecbur satacağız. Orospu çocuğu ya. Seni otuz saniye içinde tekrar hücrede göreceğim, tamam. Gitti mi lan? Anda gitti. Bunlar ne? Aha, bunlar da oğlum. Yani otuz tane Tuvalet kağıdıyla e, oyuncak kürek aldım. İşimi görer sanki. Tamam. Enerjimi enerjimi fullleyecek için anasını sikeyim. sekiz tane kaldı. Bunu, bunu satayım. İp. Aa, çok kazdığımızdan sonra ip lazım olacak. Gitti mi? Aç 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 aç. Ver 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 ver. Aldık. Bu ne? Aa, kutu. Hele şükür reklam da bitti ya. Bu reklamlardan da sıkıldım artık ya. Tamam her neyse. Kas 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 kas. Ulan beş metre e, toprağı şeyle mi kazacağız anasını sikeyim? Kaşıkla. Olur mu lan böyle şey anasını sikeyim? O ne? Ya siktir de al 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 al. Sen oğlum da al. Güzel. Eşyaları şimdi buraya koyarız. Gardiyan amına kodumun oğlu geldi. Şimdi takas mı yapacağız oğlum anasını sikeyim ya. on sekiz olmaz oğlum. Pazarlık yapalım. Ee, yirmi iki. Olur mu lan? Tamam da oldu. İyi. Daha iyi bir kürek takas yap tamam. Tamam tamam hadi siktir git ya. Görmez değil mi? Ha, görmez. Ver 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 biraz enerjimi fulleyim. Süt aldık. Güzel. Aha da kürek aldık. Ver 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 ver. Gardiyan gel. Onu da sakla sakla. Aleti sakla. Aleti sakla anasını sikeyim. Kapat lan orospu çocuğu. Tamam bunu da açtık. Ver küreği. Oho oğlum bu işimi gördü ha. Ya lan nasıl hızlıca. Ver. Siktir oğlum ya. Biraz daha kazarsak. Biraz daha kazarsak sanki altın da çıkabilir anasını sikeyim. O ne? İngiliz anahtarı. Bu ne? Dürbün. Güzel. Kas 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 amına koyayım. Tamam da enerji bitti ya. İple böyle şey yani burada çukurdan yani iple gitmemiz lazım. Tamam bunu da sakla. Bunu da al. Halde aç. Oğlum aç anasını sikeyim ya.
Hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Zamanımız var. Gardiyan gelecek, götümüzü sikmesin ha. Güzel. Bunu da attık. Eşyaları da buraya koyalım. Gardiyanı çağırmamız lazım. Gardiyan gel orospu çocuğu. Bir şeyler karıştırmıyorsun. Yok, hiçbir şey karıştırmıyorum ya. Eşyaları sat. Pazarlık yapalım. Ver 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 ver. Hadi şimdi defol amanı sikeyim ya. Siktir git. Biraz enerji almam lazım. Hadi hızlı ol anasını sikeyim ya. Güzel, ne aldık? Yoğurt mu aldık? Kepçe. Hilli. Bu ne satıyor? Aa. beş tane maksimum enerji veriyor. Anasını sikeyim. Anasını sikeyim. Gardiyan gel, kapıyı kapat anasını sikeyim. Kapat kapat kapat. Güzel. Altı çıkar. Kas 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 kas. Hızlı ol hızlı ol. Hızlı ol hızlı ol hızlı ol hızlı. Aferin. Böyle kas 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 kas. Bu ne? Sabun çıktı anasını sikeyim ya. İngiliz anahtarı. Güzel. Ama orospu çocuğu her şey çok ucuz alıyor ya. Biraz pahalı alsaydı çok iyi olurdu ama neyse. Bu ne? Sabun mu yine? Yine sabun ç- çekiyor ya. Oğlum toprağın altında sabunun fabrikası mı ne anasını sikeyim? Sabun çekiyor sabun. Enerji bitti. Tamam, ipi kullan, ipi kullan. Hadi tırman anasını sikeyim ya, git. Bunu sakla. Güzel. Toprağı al. Kaç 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 kaç. Klozete at toprağı. Aa, güzel. Al oğlum, hızlı ol ya. Güzel. İşte da buraya koy, gardiyanı çağıralım. Gel amanı siktimin oğlu gel. Geldi. Burada bir ses duydum. O ses ananın amından çıktı orospu çocuğu. Eşyaları satalım. on iki kağıtta olmaz oğlum. on altı. Alırsan al, almıyorsun siktir git. Ulan orospu çocuğu, bana tuvalet kağıdı veriyorsun, sonra da onu parayla satıyorsun, senin o anneni sikeyim. Bir zaman yani ben buradan çıkana kadar sen milyoner olacaksın. Orospu çocuğu. Hadi hızlı ol ya. Güzel cips aldık. Kapat kapat kapat.
Gel oğlum onu kapat. Güzel. Al çıkarttık. Kas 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 kas. Ver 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 ver. Kas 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 kas. Sabun çıktı anasını sikeyim. Onu da orospunun çocuğu otuz bir çekiyor. Ondan sonra da bana bu ne? Bot mu çıktı? Aha da. Oğlum şimdi bunu yüz tuvalet kaydayla kağıdıyla sat, satmam lazım. Ulan orospu çocuğu bot çıktı yani güzelce botun sahibi buldun anasını sikeyim. Hadi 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 hadi. Hadi gardiyan gelmesin ha. Birden gelirse var ya. Gel. Şimdi ne kadar alırsın bunu? on yedi mi? Orospu çocuğu. Her neyse biraz da pazarlık yapalım. yirmi bir. yirmi bir sat sat sat. Ver ver ver. Güzel aldık. Şimdi oradan da enerjimi şey yapacağım. Artacağım. Buradan da bunu şey yapak. Evet elli aldık. Hadi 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 hadi. Biraz da burada bu ne? Ekmek aldık. Güzel. Enerjimi arttırdım. Muhafızı çağırdım. Tamam gel. Kapat onu. Şimdi hadi hızlıca. Hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Ver bunu. Kas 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 kas. El bombası mı? Bu ne? Toprağı da. Oğlum ne oldu anasını sikeyim? Almaz mıyım artık? Aa, aç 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 aç. Aç anasını sikeyim ya. Şimdi gardiyan onu görseydi var ya. Yani gardiyan bize görürse başka bir hücreye alırlar. Yani yeniden başlamamız lazım. Tamam tamam hadi sen git oğlum. Ver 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 ver. Enerji almamız lazım. Ne verdin? O neydi? Tamam senin içinde geleceğim ama çanta lazım oğlum. Çanta. Sadece beş ürün alıyoruz. Ondan sonra ne bileyim on tane mi kaç tane? Tamam halı aç. Hızlı ol be abisi. Açtık sabunu al. Dürbün varlı. Ama onu al biraz daha kazmam lazım. Hızlı ol hızlı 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 hızlı. Kaz böyle. Güzel saat mi çıktı? Ulan o saati kaç? Bu ne, iki tane saat çıktı anasını. El feneriydi. Özür dilerim.
Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor. Ekran pek siyah. Bu ne? Oğlum tabanca mı çıktı anasını sikeyim? Gardiyanın anasını sikerim şimdi. İşaret fişeği tabancası anasını sikeyim ya. Her şeyi buraya koyduk. Güzel. Bunu da saklan. Al. Halıyı da açalım. Gece oldu ha. Çipimizi çektim. Güzel. Sana sat. Güzel bir elbise. Gardiyanı çağıralım. Gardiyan da gel şey yolunda mı? Evet yolunda. Eşyaları satalım. Uy. İki tane sat vardı ya o yüzden. Güzel kırk bir. Çantayı aldık sanki ya. Tamam sen bir git abisi. Biraz enerji harcamam lazım. Ya da oğlum zaten gün bitiyor sanki. Yok olmaz. Çanta nerede? Çanta çanta çanta. elliyi aldık. Oğlum dışarıya çıkmaz mıyım lan? Aa, anasını sikeyim kaç. Havuz geldi. Gel de kapat anasını sikeyim. Gitti mi? Bakın arkadaş şimdi on tane ürünler alabiliyoruz. Çok güzel. Ne oldu? Aa, şey bitti. Günü bitirmemiz lazım. Uyu. Evet arkadaşlar, bu oyunun devamını istiyorsunuz. Like edip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.